Ortalık o kadar sessizdi ki mumların konuşmaları duyulabiliyordu. Ben barışım. Ama kimse benim yanmama yardımcı olmuyor. Sanırım yakında söneceğim. Alevi hızla azaldı ve sonunda tamamen söndü. İkinci mum, ben inançım. Ne yazık ki artık vazgeçilmez değilim. Onun için bundan sonra yanıp durmanın bir anlamı kalmadı. Sözlerini tamamladığında esen rüzgar onu da tamamen söndürdü. Sırası geldiğinde üçüncü mum hüzünlü bir sesle konuştu. Ben sevgiyim. Ama artık yanacak gücüm kalmadı. İnsanlar beni unuttu. Değerimi hiç anlamıyorlar. En yakınlarını sevmeyi bile unuttular. Sevgi daha fazla dayanamadı ve sönüp gitti. Ansızın odaya birden küçük bir çocuk girdi ve üç mumun da yanmadığını gördü. Üzgün ve ağlamaklı bir sesle, "Neden yanmıyorsunuz? Sizin sonsuza kadar yanmanız gerekiyor." O zaman dördüncü mum konuşmaya başladı. Korkma. Ben hala yanıyorum. Ben yandığım sürece öteki mumları da yeniden yakabiliriz. Ben umutum. Duyduklarına sevinen çocuğun gözleri mutlulukla parladı. Ve umudun alevi öteki mumları da birer birer yaktı.